Çok yakışıklı olmuş. Evet, çok yakışıklı olmuşsunuz. Çok güzel olmuşsunuz. Merhaba. Ne güzellik. Selam. Nasılsınız?
İyi.
Hangi okulun öğrencilerisiniz? Çok güzel. Evet, tebrik ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, öğrencilerimiz
Arkadaş yolu açtın arkadaş.
Sevgili öğrencilerim, size hem böyle
Uygulama yapısını şöyle. Bu da çocuklar için kitapçığımız.
Öncelikle kızlara. Çocuk var mıydı? Tamam. Şurada da hayatla yarışılmaz diye İçişleri Bakanlığı Genel Müdürlüğü ve Jandarma bir şey var.
Başarılı personelimizi alkışlıyoruz. Evet, çocuklar. Değerli basın mensuplarımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün trafik haftamız dolayısıyla Emniyet Caddemizde buluştuk. Çocuklarımızla, trafik personelimizle birlikte bir farkındalık etkinliğinde halkımızın karşısındayız. Öncelikle trafiğin çok önemli olduğunu, günlük hayatımızda ülkemizin en önemli gündem maddelerinden biri olduğunu ifade etmek istiyorum. Ancak bu konu, yani trafik konusu Şanlıurfa'da çok daha önemli. Çünkü geniş bir coğrafyada çok sayıda aracın trafikte olduğu, çok sayıda sürücümüzün bulunduğu bu şehirde trafik kazalarına zaman zaman olduğu gibi bugün de dikkat çekmek istiyorum. Karayolları Trafik Haftamızı çeşitli etkinliklerle kutladığımız ve özellikle vatandaşlarımızın bilinçlendirilmesi, bu konuda farkındalık oluşturulması için yaptığımız çaba, gösterdiğimiz gayret inşallah amacına ulaşacak. Trafik kazaları da bizi yormaya ve üzmeye devam ediyor. Ben şimdi bir rakam açıklayacağım. Çocuklarımız az önce trafikte durdurduğumuz araçlarımıza bazı cümleler söylediler. Dediler ki hayatla yarışılmaz. Hayat bir defa insanlara bahşedilmiş bir nimettir, bir lütuftur. Hayatımızı yaşarken kurallarla yaşarız. Trafikte de mutlaka kurallarla seyretmek, kurallarla hareket etmek durumundayız. Bu itibarla baktığımız zaman trafik kurallarına uyulma konusunda Şanlıurfa'da çok ihtiyaç duyduğumuz bir husustur. Ben bütün Şanlıurfalı hemşerilerime seslenmek istiyorum. Sevgili Şanlıurfalılar, Özellikle şu rakamlara dikkat çekmek istiyorum. Son 4 aylık dönemde, yani 1 Ocak'tan 30 Nisan 2024 tarihine kadar geçen süre zarfında tam 74 vatandaşımızı maalesef trafik kazalarında kaybetmişiz. Şimdi bu rakam çok yüksek bir rakam. Bu rakama tabii kazalarda yaralanmak suretiyle hastaneye kaldırılıp hastanede vefat eden vatandaşlarımızın sayısı dahil. 74 insanımızı 4 ayda trafik terörüne kurban vermişiz. Bu rakam bize çok acı bir gerçeği hatırlatıyor. Demek ki kurallara uyma konusunda biraz zafiyetimiz var. Şanlıurfa ili sınırları içerisinde trafik kurallarına uyulması konusu artık alarm vermektedir. Ve biz polisimizle, jandarmamızla, bütün trafik personelimizle canla başla sizlerin hayatını korumak, trafikte kaza oluşmaması, yaralanma ve ölüm olmaması için büyük bir gayret içerisindeyiz. Sizden de aynı gayrete duyarlılık göstererek cevap vermenizi bekliyoruz. Şimdi bu 74 vatandaşımızın 18'i de maalesef yaya vatandaşlarımız. Yayalarımızı kaybettiğimiz kaza sayısının da bir hayli yüksek olduğunu görmekteyiz. O yüzden buradaki pankartlarda yazan bazı pankartlarda da görüyoruz. Öncelik hayatın, öncelik yayanın diyoruz. Lütfen şehir içlerinde, şehir geçişlerinde yaya geçitlerini kullanalım ve yaya geçitlerinden geçen yayalara sürücülerimiz mutlaka dikkat etsinler. Bir rakam daha paylaşacağım. 74 ölümlü vakanın maalesef 5 kişisi, 5'ini de motosiklet kazalarında kaybetmişiz. Yani motosiklet ve mobilet kullananların 5 kişi bu 4 aylık süre zarfında yine trafik kazalarında hayatını kaybetmiş. Bütün bu üzücü gerçeklerden yola çıkarak trafik haftamızda olduğu gibi her bir vatandaşımızın 7 saat, 7 gün 24 saat, 365 gün istisnasız trafik kurallarına harfiyen uymaları gerekmektedir. Çocuklarımız da böyle istiyor. Çocuklarımız annelerine, babalarına, ağabeylerine, ablalarına sesleniyorlar. Lütfen kurallara uyun. Lütfen direksiyon başına geçtiğinizde bizi düşünün, kendi hayatınızı düşünün, çocuklarınızı ve sevdiklerinizi düşünün diyorlar. Bu duygu ve düşüncelerle canla başla mücadele veren bütün trafik personelimize, emniyet ve jandarmamız bünyesinde kazaları önlemek için denetim yapan, kontrol yapan tüm personelimize teşekkür ediyorum. Onların ellerine kollarına sağlık diyorum ve Şanlıurfa'da bu denetimlerimiz, kontrollerimiz artarak devam edecek. Amacımız kazaların can yakmasını, hayatların kararmasını önlemektir. Bütün Şanlıurfalılardan trafik kurallarına uymalarını bekliyorum. Onlara en güzel dileklerimle saygılarımı sunuyorum.